on beş Ağustos. Dünyada insanı gerekli kılan tek şeyin sevgi olduğuna kuşku yok. Lotte'nin beni kaybetmek istemeyeceğini hissediyorum. Çocukların da her zaman bir sonraki gün onlara gitmemden başka bir istekleri yok. Lotte'nin piyanosunun akort etmek için bugün oraya gitmiştim. Ama bir türlü fırsat olmadı. Zira çocuklar onlara masal anlatayım diye ısrar ettiler. Lotte de onların arzusunu yerine getirmemi istedi. Akşam yemeği için çocuklara ekmek dilimledim. Bu sefer dilimlerimi benden de Lotte'den de aldıkları kadar memnuniyetle aldılar. Onlara bir masalın en önemli bölümü olan eller tarafından beslenen prensesin hikayesini anlattım. Emin ol, bu arada çok şey öğreniyorum. Masalın çocuklar üzerinde bıraktığı etkiye şaşırıyorum. Yeri geldiğinde kendi uydurduğum ama aynı masalı ikinci kez anlatırken unuttuğum bir ayrıntı için hemen daha önce bunu farklı anlatmıştım diyorlar. Böyle olunca değişikliğe uğratmadan anlatmak için masalı kelimesi kelimesine ezberlemeye uğraşıyorum. Bir yazarın değiştirilmiş ikinci baskısıyla edebi açıdan daha iyi olsa bile istemeden kitabına zarar verdiğini bu sayede öğrenmiş oldum. İlk anlatılanı hazırızdır. İnsan aşırı serüven kokan bir şeye bile ikna edilebilir durumdadır. Bu çok çabuk öyle kalıcı olur ki bunu silip yok etmek isteyenin vay haline. on sekiz Ağustos. Böyle mi olacaktı? İnsanı sonsuz derecede mutlu kılan şey aynı zamanda üzüntüsünün kaynağı mı olmalı? Canlı doğa yüreğimi yoğun ve sıcak duygularla doldurur. Beni sevince boğar, etrafımdaki dünyayı cennete dönüştürürdü. Oysa şimdi benim için dayanılmaz bir ızdıraba, her yerde peşimde olan işkenceci bir hayalete dönüştü. Eskiden kayanın üzerinde durup aşağıdaki ırmaktan yukarıdaki tepelere kadar uzanan verimli vadiye bakıp etrafımdaki her şeyin tohumdan çıkıp fışkırdığını görünce, eteğinden zirvesine kadar yüksek ağaçlarla yoğun bir şekilde kaplı o dağların hareketli kıvrımlarının o vadileri en güzel ormanlarla gölgelediğini görünce, sakin ırmak fısıldayan sazların arasından aktığı sırada yumuşak akşam rüzgarının gökyüzünde bize doğru sürüklediği güzel bulutları yansıtırken, etrafımdaki kuşların ormanı canlandırdığını işitirken, milyonlarca sivrisinek sürü halinde güneşin son kızıl ışığıyla neşeli neşeli dans ederken, güneşin son titrek ışığı vızıldayan böceği içinde bulunduğu ottan çıkarırken, etrafımda uçuşan, hareket eden her şey dikkatimi toprağa yöneltirken, yosun benim sert kayamdan besinini alırken, çalılık kurak kumluk tepeden aşağı doğru büyürken, doğanın özel, coşkulu, kutsal yaşamı gözlerimin önüne serilirken, her şeyi sıcak kalbime doldurur. Bu kadar zenginlik karşısında taparcasına sevildiğimi hisseder. Sonsuz dünyanın harika canlıları ruhumdaki her şeye hayat verirdi. Kocaman dağlar etrafımı kuşatır, uçurumlar önümde uzanır, yağmurların oluşturduğu dereler uçurumdan aşağıya akar. Bulunduğum yerin aşağısındaki ırmaklar gümbür gümbür gürler. Ormanın ve dağların tınısı duyulurdu. Bilinmeyen güçlerin hepsinin toprağın derinliklerinde iç içe çalıştığını ve ürettiğini görürdüm. Şimdi de toprağın üzerinde ve gökyüzünün altında çeşit çeşit canlı aileler kum gibi kaynıyor.
Herkes ama herkes binlerce fizyonomik biçimle bir yere yerleşirken insanlar da kendilerini evciklerinde güvenceye alıyor. Birbirlerini sevip kolluyor ve kendi tarzlarında dış dünyaya hakim oluyorlar. Zavallı budala, sen çok küçüksün. Bu yüzden de her şeye çok dar bir pencereden bakıyorsun. Geçit vermez dağlardan, kimsenin ayak basmadığı ıssız yerlerden, meçhul okyanusun sonuna kadar evreni yaratanın ruhu esiyor ve kendini hisseden ve yaşayan her toz zerresinden mutluluk duyuyor. Ah, bir zamanlar başımın üzerinden uçup geçen turnanın kanadında sonsuzluğun köpüklü kasesinden kabaran o yaşam hazzını içime çekmek ve yüreğimin sınırlanmış gücüyle bir an için her şeyi kendi içinde ve kendisiyle birlikte ortaya koyan varlığın mutluluğunun bir damlasını yudumlamak için sık sık azgın denizin sahiline gitme arzusunu duyardım. Kardeşim, sadece o anları anımsamaktır bana iyi gelen, o tarif edilmez duyguları hatırlayıp yeniden ifade etmek çabası bile ruhumu yüceltiyor ve şu an içinde bulunduğum durumda duyduğum korkuyu ikiye katlıyor. Gözlerimin önündeki perde kalktı sanki. Sonsuz yaşam sahnesi karşımda ebediyen açık kalacak bir mezar çukuruna dönüşüyor. Şunu söyleyebilir misin? Bu kadar. Burada her şey geçici değil mi? Burada her şey fırtına hızıyla geçip gitmiyor mu? Yaşamın tüm gücü çok nadiren sonuna kadar dayanır. Ah, selde sürüklenip kaybolur, kayalara çarpıp parçalanmaz mı? Seni ve etrafındaki yakınlarını tüketmeyen bir an bile yok. Senin bir yok eden olmadığın, olmaman gereken bir an bile yok. Ne kadar iyi niyetli olursa olsun bir gezinti bile binlerce solucanın yaşamına mal olur. Atılan her adım, karıncaların binbir zorlukla yaptığı yuvayı yıkar. Küçük bir dünyayı ezerek utanç veren bir mezara dönüştürür. Ah, içime dokunan, dünyanın nadir ama büyük felaketleri. Köylerimizi silip süpüren seller, kentlerimizi yutan depremler değil, yüreğimi sarsan, doğanın içinde yer aldığı evrende gizli kalan yok edici güç. Komşunu ve kendisini yok etmeyen hiçbir şeyi var etmez doğa. Bu nedenle korku içinde başım dönüyor. Yer ve gök ve onların etrafımda faaliyet içinde olan güçleri. Gördüğüm sonsuza kadar önüne geleni yutup geviş getiren bir canavardan başka bir şey değil. yirmi bir Ağustos. Boşuna kollarımı ona doğru açıyorum. Sabahları kabus dolu rüyalardan uyandığımda boşuna onu geceleri yatağımda arıyorum. Mutlu ve masum bir rüya bana hayal kırıklığı yaşattığında sözde çayırda oturmuşuz ve ben bir yandan elini öperken diğer yandan onu binlerce öpücüğe boğuyormuşum. Ah, sonra bir de uyku sarhoşluğuyla emekleyerek ona gidip uyansam. Ezilmiş yüreğimden gözyaşı seli boşalıyor ve karanlık bir geleceğe doğru umarsızca ağlıyorum.
yirmi iki Ağustos. Wilhelm, etkin yeteneklerimin huzursuz bir tembelliğe dönüşmesi bir felaket. Ben boş duramıyorum ama elimden hiçbir şey yapmak da gelmiyor. Hayal gücümü yitirdim. Doğa artık beni duygulandırmıyor. Kitaplar tüylerimi diken diken ediyor. Kendimizden yoksunsak elbette her şeyden yoksun kalıyoruz. Sana yemin ediyorum zaman zaman keşke günlük işçi olsaydım diyorum. En azından sabahları uyandığımda o güne dair bir ümidim, bir arzum, bir beklentim olurdu. Dosyalara gömülmüş halde görünce Albert'i çok kıskanıyorum. Onun yerinde olsam mutlu olurdum diye düşünüyorum. Benzer şeyler birkaç kez aklımdan geçince elçilik görevine başvurmak için hem sana hem bakana mektup yazayım dedim. Senin de söylediğin gibi. Bu göreve beni uygun görüyorlardır. Buna kendim de inanıyorum. Bakan beni uzun zamandır beğeniyor. Bir işe başvurayım diye benden ricada bulunalı epey zaman oldu. Bunun için bir saatimi ayırmam yeter. Sonra tekrar bu konuyu düşündüm. Özgürlüğü için sabırsızlanan ve eğer vurulup sakatlanıncaya kadar koşuşturulan atın hikayesini hatırladım. Ne yapmalıyım bilmiyorum. Ve dostum, hiçbir yerde peşimi bırakmayan, içimdeki sıkıntılı huzursuzluk nedeniyle mi acaba içinde bulunduğum durumun değişmesini arzuluyorum? yirmi sekiz Ağustos. Şu bir gerçek. Hastalığım sağaltılabilecek olsa bu insanlar bunu yaparlardı. Bugün benim doğum günüm. Sabah erken Albert'ten bir paket aldım. Paketi açarken Lotte ile tanıştığım gün üzerinde gördüğüm ve o zamandan beri kendisinden defalarca rica ettiğim o pastel kırmızı kurdelelerden biri hemen dikkatimi çekti. Formaları on iki yaprak olan iki küçük kitap vardı pakette. Yürüyüş yaparken Ernest'inkiyle yorulmayayım diye ne zamandır sahip olmak istediğim Wettstein cep kitabı şeklindeki Homeros baskısı. Görüyorsun, ihtiyaçlarımı benden önce karşılıyorlar. Hediye verenin bizi küçük düşürdüğü göz kamaştıran armağanlardan bin kez değerli olan küçük hoşlukları arkadaşlık adına arayıp buluyorlar. O kurdeleyi bin kez öptüm. Beni tekrar olanaksız o birkaç günüm hazzıyla dolduran mutlulukların hatırasını her solukta içime çektim. Wilhelm, işte böyle. Sızlanmıyorum. Yaşamın çiçekleri yalnızca görüntülerden ibaret. Birçoğu hiçbir iz bırakmadan geçip gidiyor. Çok azı meyveye duruyor. Bu meyvelerin de yine çok azı olgunlaşıyor. Her şeye rağmen onlardan yeterli sayıda var. Her şeye rağmen onlardan yeterli sayıda var. Her şeye rağmen. Ah kardeşim, olgun meyveleri ihmal edebilir miyiz? Küçümseyebilir miyiz? Yemeden çürümeye bırakabilir miyiz? Hoşça kal. Harika bir yaz. Sık sık Lotte'nin bahçesindeki meyve ağaçlarına çıkıp meyve toplamaya yarayan uzun çubukla tepedeki armutları silkeliyorum. O da aşağıda durup yere düşürdüklerimi topluyor.
otuz Ağustos. Talihsiz adam, sen bir budala değil misin? Kendini kandırmıyor musun? Bu bitmek bilmez fırtınalı tutkunun sonu nereye varacak? Bütün dualarım onun için, hayallerimin karşısına onun görüntüsünden başka kimseninki çıkmıyor. Etrafımı saran dünyadaki her şeyi onunla bir ilgisi varsa görüyorum. Bu zaman zaman birkaç saatimi mutlu geçirmemi sağlıyor. Ta ki kendimi yeniden ondan koparmak zorunda kalıncaya kadar. Ah Wilhelm, yüreğim beni genellikle bunaltıyor. Niçin? Onunla yemek yemişsem iki üç saat kadar onun görüntüsünden, davranışlarından, sözlerinin ilahi ifadesinden haz duymuşsam, sonradan tüm duyularım yavaş yavaş geriliyor. Gözlerim kararıyor. Hiçbir şey duymuyorum. Sanki alçak bir katil gırtlağımı sıkıyor. Sonra kalbim sıkışmış duyularıma hava aldırmak için çılgıncasına çarpıyor. Ama bu duyularımın karışıklığını artırmaktan başka işe yaramıyor. Wilhelm, hayatta mıyım değil miyim çoğunlukla bilmiyorum. Ve çoğunlukla hüzün ağır bastığında Lotte ellerine kapanıp sıkıntıdan hüngür hüngür ağlayayım diye yetersiz bir avuntuya izin verse o zaman başımı alıp gitmem. Dışarıya çıkmam gerekiyor. Ve sonra geniş kırlarda dolaşıp duruyorum. Dik bir dağa tırmanmaktan zevk alıyorum. Yolu olmayan ormanlardan yol açarak geçmekten, beni yaralayan çalılıklardan, oramı buramı çizen dikenlerden hoşlanıyorum. Ancak o zaman kendimi biraz iyi hissediyorum. Biraz. Yorgunluktan ve susuzluktan yolda bazen uzanıp yattığımda, bazen gecenin ilerleme saatlerinde yükseklerdeki dolunay tepemdeyken, ıssız ormanda çarpık büyümüş bir ağaca yaralanmış topuklarımı biraz olsun dinlendireyim diye oturduğumda, gevşek bir sükunetle alacakaranlıkta uykuya dalıyorum. Ah Wilhelm, tek gözden oluşan bir münzevi evi, hayvan postundan bir elbise ve dikenli bir kemer, yaralı ruhumun özlemini çektiği merhem bu. Adieu, bu mutsuzluğun mezardan başka bir sonu olduğunu sanmıyorum. üç Eylül. Gitmem lazım. Çelişkili kararımı kesinleştirdiğin için sana teşekkür ederim Wilhelm. İki haftadır ondan ayrılma düşüncesiyle boğuşuyorum. Gitmem lazım. O yine kentte bir kız arkadaşının yanında. Ya Albert ya ben gitmeliyim. on Eylül. Ne geceydi. Wilhelm, şimdi her şeye dayanırım. Onu bir daha görmeyeceğim. Ah dostum, boynuna sarılabilsem, binlerce gözyaşı ve heyecanla kalbimi saran duygularımı anlatabilsem sana. Burada oturmuş soluk almaya, kendimi yatıştırmaya çalışıyor, sabahın olmasını bekliyorum. Gün doğarken atlar hazır olacak. Ah, o sakin sakin uyuyordur. Beni bir daha görmeyeceği aklından bile geçmiyordur. Ondan ayrılmam zor oldu. İki saatlik sohbet sırasında planımı açığa vurmayacak kadar gücümü topladım. Tanrım, ne sohbetti ama.
Albert yemekten sonra Lotte ile bahçede olacağını söylemişti bana. Terasta yüksek kestane ağaçlarının altında durup güzel vadinin ve sakin ırmağın yukarısından benim için son kez batan güneşe baktım. Onunla burada defalarca durmuş, yine böyle muhteşem manzarayı seyretmiştim. Çok sevdiğim ağaçlı yolda bir aşağı bir yukarı gidip geldim. Lotte ile tanışmadan önce gizemli ve hoş bir duygu benim burada birçok kez durmama neden olmuştu. Tanıştığımız ilk günlerin birinde ancak sanat eserlerinde görülen, gerçekten romanlardakine benzer bu yere duyduğumuz karşılıklı ilgiyi keşfettiğimizde öyle mutlu olmuştuk ki, önce kestane ağaçlarının arasından sonsuzluğa uzanan ufuk görülüyor. Ah, sana bununla ilgili çok şey yazdığımı sanıyorum. Sonra ulu kayaların oluşturduğu karşılıklı ağaç sırasının insanı sardığını, bitişikteki koruluk yüzünden ağaçlı yolun daha da karanlık olduğunu, sonunda her şeyin yalnızlığın tüm ürpertisini hissettiren kapalı bir alanda son bulduğunu yazmış olmalıyım. İlk kez tam öğle vakti buraya geldiğimde kendimi çok tuhaf hissettiğimi hala anımsıyorum. Buranın hem mutluluk hem hüzün veren bir yer olacağını çok hafif de olsa sezmiştim. Onların terasa çıktığını duyduğumda tahminen yarım saat kadar ayrılığa ve tekrar görüşmeye dair sevgi dolu tatlı düşüncelerle oyalanmıştım. Onlara doğru yürüdüm. Ürperek elini tutup öptüm. Yukarıya çıktığımızda ay fundalık tepeliğin arkasında yükseliyordu. Çeşitli konulardan bahsederken farkında olmadan karanlık kulübeye yaklaştık. Lotte içeriye girip oturdu. Albert onun yanına, ben de aynı şekilde. Huzursuzluğum uzun süre oturmama engel oldu. Ayağa kalkıp karşısına geçtim. Bir aşağı, bir yukarı yürüyüp tekrar oturdum. Hüzünlü bir durumdu. Lotte, kayınların oluşturduğu karşılıklı ağaç sırasının tepesinden yükselen ve önümüzdeki terası tamamen aydınlatan ay ışığının güzel etkisine dikkatimizi çekti. Etrafımızı koyu bir karanlık kapladığı için oldukça şaşırtıcı, muhteşem bir manzaraydı. Kimse konuşmuyordu. Kısa bir süre sonra Lotte şöyle dedi. Ölmüş yakınlarımı aklıma getirmeyeyim, ölüm ve gelecekle ilgili hiçbir şey düşünmeyeyim diye asla ay ışığında gezintiye çıkmam, asla çıkmam. Biz de öleceğiz diye çok harika duygularla dolu bir sesle devam etti. Ancak Werther, tekrar karşılaşacak mıyız? Ne düşünüyorsunuz? Ne diyorsunuz? Lotte dedim, gözlerim dolu dolu, ona elimi uzatarak. Birbirimizi yine göreceğiz. Hem burada hem orada görüşeceğiz. Konuşmamı sürdüremedim. Wilhelm tam da bu hüzünlü vedaya hazırlanırken bana bunu mu sormalıydı? Acaba sevgili ölmüşlerimiz bizden haberi var mı diye sürdürdü konuşmasını. İçten bir sevgiyle onları anımsarken kendimizi iyi hissettiğimizi acaba duyumsuyorlar mı?
Ah, sessiz akşamlarda onun çocuklarıyla, yani benim çocuklarımla otururken çocuklar onun etrafında eskiden nasıl toplanıyorlarsa benim etrafımda da aynı şekilde toplanırken annemin ruhu hep etrafımda dolaşıyor. Sonra özlem dolu gözyaşlarıyla gökyüzüne bakarken, ölmek üzereyken ona çocuklarının annesi olacağıma dair verdiğim sözü tuttuğumu görsün diye bir an aşağıya bakabilse diyorum. Büyük bir içtenlikle ona şöyle sesleniyorum. Sen onlar için neysen ben de aynısı olamadıysam beni affet hazinem. Ah, elimden gelen her şeyi yapıyorum elbette. Giydiriyorum, yediriyorum. Ah, onlara bakmak ve onları sevmek adına yapılacak ne varsa her şeyi. Birlik içinde olduğumuzu görseydin sevgili Azize, son acı gözyaşlarınla dua ettiğin, çocuklarına esenlik dilediğin Tanrı'ya en derin minnet duygularınla şükrederdin. Böyle dedi. Ah Wilhelm, onun söylediklerini kim yineleyebilir? Soğuk ve ölü harfler ruhun bu ilahi çiçeğini nasıl anlatsın? Albert yumuşak bir ifadeyle onun sözünü kesti. Bunlar sizi fazlasıyla etkiliyor sevgili Lotte. Ruhunuzun bu düşüncelerle dolu olduğunu biliyorum ama lütfen. Ah Albert dedi. Babamın seyahatte olduğu zamanlar ufaklıkları yatırdıktan sonra yuvarlak küçük masanın etrafında annemle beraber oturduğumuz akşamları unutmadığını biliyorum. Senin elinde genellikle güzel bir kitap olurdu ama biraz olsun okumaya vakit bulamazdın. O muhteşem insanla beraber olmak her şeyden daha değerli değil miydi? O güzel, yumuşak, neşeli ve her zaman çalışkan olan kadınla. Tanrı, ben de onun gibi bir insan olayım diye yatağımda sık sık gözyaşları içinde diz çöküp yalvardığımı biliyor. Lotte dedim. Onun önünde diz çöküp elimin içine aldığım elini sel gibi akan gözyaşlarımla ıslattım. Tanrı'nın selameti ve annenin ruhu seninle. Keşke onu tanıyabilseydiniz dedi elimi sıkarak. Sizin onu tanımanıza değecek kadar değerli biriydi. Ölüyorum sandım. Hakkımda bu kadar önemli ve gurur verici bir söz söylendiğini hiç duymamıştım. Sözlerine şöyle devam etti. En küçük oğlu altı aylık bile değilken bu kadın yaşamının baharında göçüp gitti. Hastalığı uzun sürmedi. Sakindi, kaderine razı olmuştu, yalnızca çocukları için üzülüyordu. Özellikle de ufaklık için. Son nefesini vermeden bana şöyle dedi. Onları yukarıya bana getir. Çocukları odaya soktuğumda durumdan habersiz olan küçükler ve olayın bilincinde olmayan büyükler yatağın etrafına dizildiler. Annem ellerini kaldırıp onlar için dua etti ve sırayla hepsini öpüp gönderdikten sonra bana dedi ki, onlara anne ol. Bunun için ona söz verdim. Çok şey için söz veriyorsun kızım dedi. Bir annenin yüreğine ve bir annenin gözüne sahip olmak. Bunun ne demek olduğunu hissettiğini senin minnet dolu gözyaşlarında defalarca gördüm. Kardeşlerin ve baban için gereken bir kadının sadakati ve itaati sende var. Babanı sen avutacaksın.
Babamı sordu. Babam hissettiği katlanılmaz yazgıyı bizden gizlemek için dışarıya çıkmıştı. Adam çok perişan bir durumdaydı. Albert sen de odadaydın. Duyduğu ayak seslerinin kime ait olduğunu sormuş. Seni yanına çağırmıştı. Mutlu olduğumuz, beraber mutlu olacağımız için güven dolu huzurlu bir ifadeyle bir sana bir bana bakmıştı. Albert boynuna sarılarak Lotte'yi öptü ve şöyle dedi. Mutluyuz, mutlu olacağız. Her zaman sakin olan Albert hiç kendinde değildi. Ben de aynı şekilde. Werther diye söze başladı Lotte. Bu kadın ölmeli miydi Tanrım? Yaşamındaki en sevgili varlığı başkalarının taşımasından insan nasıl katlanıyor diye zaman zaman düşünüyorum. Yine de siyah giysili adamların anneciklerini mezar taşımasından ötürü uzun zaman üzüntü duyan çocuklar kadar bunu kimse derinden hissedemez. Lotte ayağa kalktı. Duygulanmış ve sarsılmıştım. Oturduğum yerden elini tuttum. Gidelim dedi. Zamanıdır. Elimi çekmek isteyince daha sıkı tuttum. Yine görüşeceğiz dedim. Karşılaşacağız. Her türlü canlının bulunduğu yerde birbirimizi tanıyacağız. Gidiyorum diye sözüme devam ettim. Gönüllü gidiyorum ama sonsuza kadar desem buna dayanamam. Hoşça kal Lotte, hoşça kal Albert. Tekrar görüşmek üzere. Yarın herhalde diye karşılık verdi şakayla karışık. Yarın olacakları hissediyordum. Ah, elini benimkinden çekerken bilmiyordu. Ağaçlı yoldan geçerek gittiler. Ayağa kalkıp ay ışığında arkalarından baktım. Kendimi yere atıp hüngür hüngür ağladım. Ayağa fırlayıp terasa çıktım. Oradan aşağıdaki ulu ıhlamur ağaçlarının gölgesinde bahçe kapısına doğru ilerlerken onun beyaz elbisesinin ışıldısını gördüm. Kollarımı açtım ve elbise görünmez oldu.